Nereye oturuyor?
Ayhan abi nereye? Ne dağıtıyorsun? Böyle gidiyoruz. Güle güle.
Kabulü, ibadetlerimizin kabulü, sağlık, sıhhatimiz için, milletimizin, devletimizin bekası için, Allah rızası için El Fatiha.
Huzur içerisinde bir Ramazan ayı geçirmekteyiz. Civarımızda maalesef yine Suriye'de, Irak'ta, Myanmar'da, Burma'da vahşet yaşanmakta. Bunları gördükçe hem üzülüyoruz hem de bir yandan da ülkemiz adına da huzur içerisinde bulduğumuz için de Allah'a defalarca hamd etmek zorunda kalıyoruz. İnşallah oradaki kardeşlerimizin de bir an önce sıkıntıları bertaraf olur. Onlar da bizim yaşadığımız huzur iklimine kavuşurlar. Yine şehrimizde de bir sükunet, bir huzur içerisindeyiz. Safranbolu gerçekten bir huzur şehri. Her ne kadar bazı kendini bilmezlerin şahsımıza yönelik son zamanlarda yapmış oldukları saldırılar başta bizi üzse de ama biliyorum ki Safranbolu'nun huzur iklimini bozamayacak. Günün birinde adamın birisi çölde devesiyle giderken çölde uzanmış, yolda kalmış birisini görür. Hemen devesini o yana doğru sürerek yolda kalmışa yardım edeyim, susuz kalmışa su vereyim diye devesinden iner. Oysa orada yatan bir hain, bir yol kesici, bir hırsızdır. Aşağıya indiğini görünce göz ucuyla bakar, onun ikram ettiği suyu içer içmez devenin sırtına atlayarak devesiyle beraber nesi var nesi yoksa çal çalar ve koşmaya başlar. O mal sahibi arkadan bağırır. Der ki, Bu yaptıklarını kimseye anlatma, olur mu? Bu yaptıklarından kimseye bahsetme. O hırsız deveyi çevirir geriye döner, der ki çok şerefli bir adam mısın? Bu yaptıklarımı başkalarına anlattığımda şerefin yere mi düşecek? Böyle şerefli bir adam mısın diye sorar. O der ki ondan değil. Günün birinde bu senin yaptıkların çok yayılır, etrafa gider. Yolda kalmışa, çölde kalmışa kimse yardım etmez. Acaba hırsız mıdır, yolsuz mudur diye hiç kimse yardım etmez. Ben senin bu anlattıklarınla başkalarının da susuz kalmasına, çölde kalmasına mani olmayayım diye bu yaptıklarını kimseye anlatma, olur mu der. Biz Safranbolu için gecemizi günümüze kattık. Derdi olan vatandaşımızın ayağına gittik. Gitmeye de devam edeceğiz. Ama bu yapılanlar bizi asla hedefimizden şaştırmayacak. Onu öncelikle ifade etmek istiyorum ve bu yapılanların da Safranbolu'daki vatandaşları ifade etmediğini, Safranbolu'nun huzur iklimini bozmaya kimsenin bu anlamda yetmeyeceğini ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bu bizim sizlerle beraber dördüncü iftarımız. iki bin dokuzda beraberdik, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki. Allah nasip eder, bundan sonra bir yılımız daha var. Allah o güne erdirsin inşallah hepimizi. Ondan sonrası Allah kerim. Biz çünkü dört yıllığına, beş yıllığına seçiliyoruz. Bir sonraki beş yıl tekrar seçimlere gidiyor. Sandıktan çıkmadan hiç kimse için bir şey söylemek mümkün olmaz. Ama elimizde bir yıl daha var. Bu bir yılı hizmetlerle beraber tamamlayacağız. Geçmiş üç yıl Safranbolu tarihinde dolu dolu hizmet dolu üç yıl olarak geçti. Bugün burada yapacağım konuşma için kafamdan bazı şeyleri planladım. Mesela geldiğimizden bu yana Safranbolu Belediyesi'ne tam kırk altı tane araç satın almışız. kırk altı tane aracın anahtarı çalışanlarımızın elinde olmuş. Niçin bu önemli? Bizde bir atasözü var. Der ki, alet işler, el övülür. Arkadaşlarımızın kullandığı araç gereç ne kadar iyi olursa yaptığımız işten o kadar zevk. Hepinize tekrar hayırlı iftarlar diliyorum. Eşinizle, ailelerinizle beraber hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayına da Allah'ın bizlere eriştirmesi için dua ediyorum. Ramazan ayınızda şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi devamı için, Allah rızası için El Fatiha.